Bu dünya aslında çok güzel bir yer. Çok eğlenceli bir yer. Çok muhteşem güzelliklerle dolu bir yer. Diğer canlılar, insanlar da bunun bir parçası. Ve hatta birlikte olmadan bu yaşamın döngüsü ilerlemiyor. Fakat bizler böyle düşünmüyoruz, değil mi? Gündelik hayatımızdan bazı cümleler, her gün kullandığınız, fark etmeden kullandığınız ya da duyduğunuz bir takım cümleler. İnsanları tanıdıkça hayvanları daha çok sevdim. Ekonomi böyle giderse mahvolduk. Kader utansın. Bu dünya çekilecek çile değil. İnsanlar olmadan bu dünya daha güzel. Tanıdık geldi değil mi bu cümleler? Öylesine söylenmiş, şarkımıza, türkümüze girmiş cümleler. Bu cümlelerin hepsinde ortak bir yan var. Öncelikle buradaki dünya, buradaki yaşam bizden dışarıda ve bizi alt etmeye çalışan, bizi sürekli zorluklara sürükleyen bir dünyadan bahsediyoruz. Bizlerin dışında, biz buraya eklentiyiz. Böyle kolaj resimler oluyor ya, onun bir parçası gibiyiz. Ve biz sürekli kendimizi savunmak durumundayız. Sürekli hayatta kalmaya çalışmak zorundayız. Yani aslında bu cümlelerin tek bir ortak noktası var. Bizler kendimizi güvende hissetmek istiyoruz. Bizler korunduğumuzu bilmek istiyoruz. Peki biz bu korunmayı nerede arıyoruz? Biz bu güveni nerede arıyoruz? Bilgide mi arıyoruz? Hükümette mi arıyoruz? Ee, dünya liderlerinde mi arıyoruz? Nerede arıyoruz? Bu bilme ihtiyacı dopaminden kaynaklanıyor. Eğer biz bilirsek rahat ederiz. Kendi düşünce algımız çerçevesinde, kendimizi güvende hissedeceğimiz algı çerçevesinde bir dünya yaratırız ve belirli koşullar yerine getirildiği dakikada biz kendimizi güvende hissederiz. Bilmediğimiz herhangi bir durum olduğu dakikada bunu bilmeye çalıştığımız anda, yani yorum yaptığımız anda, fikir yürüttüğümüz anda, bilmediğimiz şeyler hakkında ileri geri konuştuğumuz dakikada ya da bir durumu bilinir hale getirme çabasına girdiğimiz anda zaten dopamini çılgıncana salgılamış <laughs> oluyoruz ve bu bizi aslında rahatlatmıyor. Bunun yaptığı tek şey bizlerin kendi algısı çerçevesinden güvenliği sağlayaraktan Bizi tetikte tutmak. Yani o yüzden asla gevşeyemiyoruz. Sürekli tetikteyiz. Sürekli bir şey olacak gibiyiz. Şimdi bizler bu kendi güvenlik algılayışımız çerçevesinde bir yorumumuz var durumlara ve olaylara karşı ve biz bunları hakikat olarak belirliyoruz kendimize. Fakat burada bir ilginç bir durum var. Bu dünyada sekiz milyar kadar insan var. sekiz milyar kadar insan aynı şekilde davrandığında düşünün, sekiz milyar kadar da hakikat var. Yani yorumların hepsi bizim algımız demek oluyor. Yani herkes kendi algısından bu dünyayı algılıyor. Hepimiz kendi algımızdan bu dünyayı algılıyoruz. O zaman buradaki asıl bakmamız gereken nokta bizim algımız. Bizler neyi ararsak algımızda, odak neye odaklanırsak yani, onu buluruz, onu görmeye başlarız. O yüzden eğer bu dünyada, bu hayatta güvende olduğumuzu, korunduğumuzu bulmak, görmek istiyorsak buna odaklanalım derim. Gelin buna odaklanalım. Korunduğunuzu gördüğünüz anları kendinize hatırlatın. Güveni arayın. Ama güveni oluşturmaya çalışmayın. Çünkü bu kontrol etmektir. Kontrol etmeye çalışmaktır. Hayatı kontrol etmeye çalışmaktır ve bu rahatlatmaz. Düzenli olarak dopamin salgıladığınız zaman beden sürekli bir şekilde tehditte var olarak algılıyor ve bir şekilde bizlerin rahatlamasını engelliyor, değil mi? Öyleyse biz güveni arayalım. Ne dersiniz? Bakın hayatınızda nerede güven var? Ne size güven veriyor? Herkesin hayatında ona güven veren bir şey vardır. Hiçbir şey olmadı. Ayaklarınızı yere basın. Sırtınızı dayayın. Nerede olursanız olun, ne durumda olursanız olun. Bu dünyadasınız ve güvendesiniz. Her şekilde korunuyorsunuz. Nerelerde korundunuz? Bir onu arayın bakalım. Çok mu zorlandınız? Nefes var. Hareket var. Meditasyon var. Onlara bakarsınız. Bilin ki güven de bu dünyada. Korunma da bu dünyada. Siz sadece görmeyi seçin ve onu arayın. Kontrol etmeyi bırakın.